Değerli izleyiciler, sizler için şehir şehir gezmeye devam ediyoruz ve sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bizler Alanya merkezdeyiz. Hem gayrimenkul hem de mimarlık alanında faaliyetlerini sürdüren Simge Hanım'ın yanındayız.
Ben Mimar Zeynep Simge Ergin. Öncelikle hoş geldiniz tekrardan.
Hoş gördük.
Sizi ağırlamak gayet keyifli. Alanya doğumluyum. Yaklaşık 3 yıldır sektörün içerisindeyim. Bir yıl kadar önce de ofisimizi kurduk. Evet.
Hizmet ve faaliyetlerimiz nelerdir?
Şöyle bahsetmek isterim. Ofisimizde mimarlık, iç mimarlık, proje, tasarım, uygulama, tadilat, özel tasarım mobilyalar, dekor ürünler, gayrimenkul değerleme, alım, satım, yatırım, anahtar teslim projeler, yap sat, al sat şeklinde faaliyetler göstermekteyiz. Her ikisinin birlikte olmasını özellikle istedik. Tek bir çatı altında tüm bu faaliyetleri sunabilmenin daha artı sağlayacağını düşünüyoruz. Müşteriler açısından da böyle dönütler aldık.
Evet.
Dolayısıyla bu şekilde ilerliyoruz. Yerli ve yabancı turizm bölgesindeyiz fakat yerli ve yabancı müşteriler geldiğinde insanların hayatlarını kolaylaştırmak istiyoruz. Çünkü İnsanların bana sorarsanız hayatlarında vermeleri gereken zor kararlardan bir tanesi yaşayacakları mekanları seçmek, bununla ilgili araştırmalar yapmak. Dolayısıyla biz de bu sürecin aslında tam merkezindeyiz. Dolayısıyla biz de burada amacımız ne kadar fayda sağlayabiliriz, ne kadar işlerini kolaylaştırabiliriz. Çünkü günümüzde arsa araştırması için ayrı bir muhatap bulmak zorundalar.
Evet.
Mimar için ayrı bir muhatap, ustaların her birisi için ayrı ayrı muhatap gerekiyor ve dolayısıyla bunların hem zaman kaybı yarattığını görüyoruz hem de enerji kaybı. Bizimse amacımız çok daha hızlı, çok daha düzenli ve sistematik bir şekilde bu süreci yönetebilmek.
Kesin çözümle ilerleyip.
Bunlar gerçekten müşteriden aldığımız dönütlere de bakacak olursak daha hızlı, tek bir muhatap, herhangi bir aksi giden durumda bir kişiyle sorunları çözebilmenin çok daha verimli geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu yoldan ilerlemekte fayda olacağını düşünüyoruz ve bu şekilde yola çıktık.
Şu anda ya da geçmişte, yakın yakın geçmişte diyelim hatta, kurumsal şirketlerle işbirliğimiz oldu mu?
Evet.
Ya da şu anda projemiz var mı elimizde yaptığımız?
Evet,
Onları da örneklendirsek ve söylesek güzel olur.
tabii ki, tabii ki. Aslında en başından alayım. İnşaat süreci gerçekten uzun bir yolculuk. Ve bu süreçte az önce bahsettiğim gibi mümkün mertebe müşterilerimizin hayatlarını kolaylaştırma odaklı ilerliyoruz.
Arazi seçiminden başlıyor bu sürecin aslında başı ya da yatırım fikirleri alarak başlıyor ve sonrasında mimari projelerin hazırlanması, statik hesaplarının yapılması, daha sonrasında iç mimarlık hizmetlerinin başlaması. Burada aslında önem verdiğimiz noktalardan bir tanesi müşterilerimizin kendilerini daha özel hissetmeleri adına iç mimarlık kısmında özel tasarım mobilyalar ve dekor ürünler kullanmaya özen gösteriyoruz.
Evet. Şahane.
Çünkü kesinlikle bunun şöyle bir artısı var.
Yani modaya da uyum sağlayarak aynı zamanda.
Bir mimar olarak farklı bir tasarım ortaya koymak, kişiye özel bir ürün koyduğumuzda kişilerin kendilerini çok daha özel hissettiklerini gördük ve dolayısıyla buna yönelmeye başladık. Hem özel hissetmeleri hem mekanla uyumlu istediğimiz ölçüde ürünleri yapabilmek, istedikleri renkleri seçebilmelerini sağlamak, aslında mekanla, süreçle müşterileri bir arada tutmak. Yani biz sadece projemizi çizelim, onlar dışarıdan sonucu görsün değil de sürece onları dahil etmekte amacımız. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve buraya müşterilerimiz geldiğinde ilk etapta bir mimar olarak önemsediğim şey şu: onları gerçekten iyi dinlemek ve analiz etmek olduğunu düşünüyorum. Çünkü kesinlikle buraya gelip sadece bir proje çıkartmak ya da sadece mimar olarak kendi istediklerimiz ve hayallerimizin olmasının geri dönüşü çok güzel olmuyor.
Anlamak da değil mi? Evet.
Dolayısıyla onları iyice dinledikten sonra, isteklerini de mekanlara uyarlayabildikten sonra güzel dönütler alabiliyoruz. Hem sürecin içinde oldukları için daha fazla heyecan duyuyorlar, hem de ister istemez baktıklarında içlerine sinen işler olmuş oluyor.
Evet.
Bizler projeleri yaptıktan sonra o mekanlardan çıkıyoruz. Ama orada yaşayacak olan kişiler onlar ve dolayısıyla her baktıklarında o mekana o ruh katan kişiler onlar olduğu için içlerine sinmeyen bir şey çıktığında, beğenmedikleri bir durum olduğunda sadece bizi hatırlayacaklar ve ben bu olumsuz düşünceyi görmek istemiyorum. Benim buradaki amacım onları da dediğim gibi sürece katıp daha olumlu ve daha güzel işler çıkartabilmek. Umarım da öyle oluyordur.
Yani biz size kesinlikle inanıyoruz da. Zaten kısa zamanda çok güzel işler başarmış olduğunuz için de sizinle programımızda da renk kattınız aynı zamanda.
Teşekkürler. Teşekkürler.
O yüzden bir aradayız.
Çok teşekkürler.
Eminim ki gelecekte de çok güzel işler yapacak ve güzel işlere, projelere imza atacaksınız.
Çok teşekkürler.
Çünkü işinizi ne kadar çok sahiplendiğinizi ve ne kadar çok detaya önem verdiğinizi gerçekten biz sohbet esnasında izleyicilerimiz <laughs> Simge Hanım'la istişare etmiştik. O yüzden hem mesleki olarak da sohbet ettik. O yüzden çok büyük titizlikle, çok doğru yöntemler ve stratejiyle ilerliyor. O yüzden gerçekten isterim ki sizleri çok güzel yerlerde görebileyim sonrasında.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Peki Simge Hanım, sizlere nasıl ulaşabilirler? Sosyal medya hesaplarımız var mı aktif kullandığımız?
Evet, tabii ki.
Onları dile getirelim. Lokasyon olarak Alanya merkezinin neresindeyiz? Onu da söyleyelim.
Şu anda aslında gerçekten tam merkezdeyiz diyebilirim. Hemen Atatürk Caddesi'nde bankalar hizasının hemen bir arka sokağındayız.
Şahane, çok yakın.
Her yere ulaşım mümkün. Gerekli her yer lokasyon olarak uygun. Burada her noktadan ulaşım sağlanabilir.
Instagram hesaplarımız mevcut. BALDER Gayrimenkul Mimarlık ve Balder Shop Interior olmak üzere. Çünkü az önce bahsettiğim gibi hem özel tasarım mobilyalar ve ürünler, aynı zamanda da gayrimenkul ve mimarlık önceliğimiz bu zaten.
Evet.
Her iki hesaptan da bize izleyicilerimiz ulaşabilir.
Çok teşekkürler. Yavaş yavaş artık sizinle olan röportajımın sonlarına geliyorum. Lakin bir de akabinde bir çalıştığınız bir ekip söz konusu ya hani.
Tabii ki.
O ekibe de biraz dile getirsek mi? Kaç kişilik bir ekip var? Kullanılan malzemelerin kalite süreci. Biraz bunları da söyleyelim.
Kesinlikle önemli.
Sonra yavaş yavaş artık.
Kesinlikle. Daha çok turizm bölgesi olduğu için açıkçası yabancılarla çalışıyoruz. Hem dil anlamında hem daha satışta, piyasada hakim olduklarından dolayı tercihimiz onlardan yana oluyor. Ekibimiz bu şekilde.
Hı hı.
Burada önemli olan mimarlıkla ilgili de gayrimenkul içinde dediğim gibi daireler, otel projeleri, hastaneler, restoranlar, kafeler, aslına baktığınızda çok fazla alan var ve kol var.
Evet.
Burada atölye olarak kendimiz üretimini de üstlendiğimiz için belli malzemelerin mermer, granit, mobilyalarla ilgili. Dolayısıyla sıkıntı yaşama noktasında da daha az süreç olmuş oluyor. Daha az sıkıntı yaşanıyor. Aynı zamanda da teminatı, sürecin hızlı olmasını sağlıyor. Çok daha pratik bir şekilde ilerliyoruz.